Efendim selamlar, günaydın. Öncelikle geçmiş Dünya Fenerbahçeliler Günü'nüzü kutlarım. Sizler için dün 19 Temmuz günüydü. Benim için hala da 19 Temmuz, saat farkı sağ olsun. Bir kez daha Dünya Fenerbahçeliler Günü idrak ettik. Bir kez daha son yıllarda alıştığımız üzere Fenerbahçe yeni sezon formalarının tanıtımını yaptı. Tanıtımı yaptı ama zaten hepimiz formaları bir aydır görmüştük. Yani bu sızmaların önüne geçmek mümkün değil. Hele ki 19 Temmuz'u bekleyeceğiz diye ısrar edince, bu kadar geç yapınca bu lansmanı, yani formalar 2 ay öncesinden, 2,5-3 ay öncesinden basılmış, hazırlanmış oluyor. İlla ki hani bir yerden sızar bu. Yani Puma'dan sızmasa Fenerbahçe Kulübü'nden, aradaki lojistik ağının bir yerinden, Feneriumlardan falan bir yerden çıkar illa ki, çıkıyor da neticede. Bir şekilde bunun fotoğrafları haftalardır internette dolaşıyor. Hepimiz biliyorduk. En ufak bir heyecan olmadı yeni sezon formaları nasıl acaba diye görmüştük zaten. Beğendin mi Barış diye sorarsanız beğenmedim. Laciverti bir görmem lazım. Lacivert böyle gündelik hayatta da giyebileceğim. Lacivert giymeyi zaten seviyorum. Tişört gibi kullanabileceğim bir şeye benziyor ama onun dışında 3 formayı da beğenmedim maalesef. Çok da uzatmayacağım bu konuyu. Zevkler, renkler tartışılmaz deyip geçmek lazım. Bir kez daha Jorge Jesus kaliteli Türk medyasının karşısına çıktı. İkinci kez, yanlış hatırlamıyorsam, arada başka bir basın toplantısı yapmış mıydı hatırlamıyorum. İkinci kez kaliteli Türk medyasının karşısına çıktı Jorge Jesus. Gene bir kez daha ilk basın toplantısında olduğu gibi son derece kaliteli, son derece işte ağır başlı, politik cevaplar, son derece kendine hakim, konuya hakim, özgüveni yerinde falan çok düzgün bir Jorge Jesus portresi görüyoruz. Özlediğim Fenerbahçe teknik direktörü konuşmasıyla, haliyle, oturmasıyla, kalkmasıyla falan. Hatta bu arada her basın toplantısı, bu, yani bunu itiraf etmem lazım. Muhtemelen sezon sonuna kadar da bu devam edecek. Her basın toplantısında ben böyle bir acaba Jorge Jesus bir dellenecek mi? Abuk subuk bir soruya sinirlenecek mi? Kaliteli Türk medyasında bir ayar verecek mi falan diye bekliyorum. Bunu bir yandan korkarak bekliyorum. Bir yandan da böyle hani çekirdeğimi aldım, heyecanla bekliyorum. Hali de var. Hani kaliteli Türk medyası deyip duruyorum, dalga geçiyorum. Bu muhtemelen biliyorsunuzdur. Daha önce de söylemiştim. Pierre Van Hooijdonk'un bir deyimiydi. Kaliteli Türk medyası. Adamı delirtmişlerdi abuk subuk sorularda. O da kaliteli Türk medyası diyerekten dalga geçmişti. Kaliteli Türk medyasının o abuk subuk sorularıyla bir gün Jorge Jesus'u delirtmeleri, özellikle kötü giden bir maçtan sonra falan illaki bir maç kötü gidecek. Muhtemeldir. Çünkü adamın imajını, yani adamın şöhretini biliyoruz Jorge Jesus'un. Yani biz hep öyle anlatıldı, hep öyle gördük. O videoları seyrettik, o haberleri okuduk. Ağzına geleni işte sakınmadan söyleyen falan bir adam gördük. Ama bu yani şu ana kadarki gördüğüm Jorge Jesus kendine son derece hakim, oturaklı böyle beyefendi. İşte karizmatik bir yandan, bir yandan kibar falan. Hani Beklenilen, korkulan veya bazıları tarafından umut edilen o deli Jorge Jesus'u henüz görmedik. Yani bugün bir düşündüm. Acaba dedim hani bu imaj adamın üzerine yapışmış da olabilir ya. Belki adam hani işte yani 65 yaşında adam hayatında bir defa iki defa bir dellendi bir şeylere, o imaj da üzerine yapıştı mı? Hani olur ya öyle çünkü. Mesela beni de hep işte çok asabi deli falan diye tanırlar. Halbuki pamuk gibi adamım. Neyse, dediğim gibi son derece politik, işte düzgün, efendi, yani kendini zor duruma düşürmeyecek cevaplar verdi. Bir orada Kim Min Jae konusu var, ona bir ileride geleceğim. Onun dışındaki cevapları son derece oturaklı. Satır arasında rakibe hani akıl oyunu tabir edilebilecek mesajlar falan da var. Hem kendi camiasına, futbolculara hem de rakibe. Dinamo Kiev'i ısrarla tanıdığını, işte bir sürprizle karşılaşmayı beklemediğini falan söyledi mesela. Hani bir yandan Lucescu'ya büyük saygı duyuyorum. Lucescu ile iyi arkadaşım. Lucescu'nun futbolda yaptıklarına çok büyük saygı duyuyorum. Çok önemli bir hoca bilmem ne falan diyor. Benim gibi o da son derece tecrübeli diyor. Ardından diyor ki hani Dinamo Kiev'i çok iyi biliyorum. Çok iyi çalıştık. Herhangi bir sürprize karşılaşacağımı zannetmiyorum falan. Hani bir yandan saygıda kusur etmiyor. Bir terbiyesizlik yapmıyor. Bir yandan da olaya hakimim bende diyor yani. Hani bu biliyorum neyle karşılaşacağımı, ne yapacağımı, önlemlerimi aldım, işte çalışmalarımızı yaptık falan biliyorum diyor yani. Tamam, rahat olun diyor. Olay bende. Şimdi bu mesajı hem Kiev veriyor, hem kendi oyuncularına veriyor, hem camiaya veriyor. Bunlar yani güzel yani. Güzel bunlar. Ve fakat hani çok uzun zamandır resmi bir maç oynamayan bir Dinamo Kiev'i ne kadar biliyor olabilirsin? Şimdi hazırlık maçları, benim gibi deliler aranızda varsa illaki Dinamo Kiev'in YouTube sayfasında bütün hazırlık maçlarının hem işte özetleri bilmem nesi falan da var ama full 90 dakikasında olduğunu biliyorsunuzdur illaki. İşte dediğim gibi benim gibi deliler varsa girip seyretmişlerdi Dinamo Kiev'i. Şimdi hazırlık maçlarında Kiev'i gördük. Evet, Kiev böyle 4-5 yıldır bir arada oynayan bir kadro. Evet. Geçen sene Jorge Jesus'un karşılaştığı Kiev'den bugüne kendisi söyledi. Ya takımın dedi %80-90'ı aynı zaten, hani bir şey değişmedi falan, bir sürpriz beklemiyorum dedi. Ama neticede çok uzun zamandır resmi bir maç oynamıyor bu Kiev. Hazırlık maçları yapıyor. Evet işte Lucescu'yu da tanıyoruz bilmem ne falan filan ama hani bir noktada neyle karşılaşacağını çok bilememe durumu var bende Kiev'le alakalı. Ha sen ne gördün Barış Kiev'le alakalı madem seyrettim hazırlık maçlarını falan diyorsun. Mesela yani şimdi klasik Lucescu takımı defanstan oyun kurmaya çalışıyor. Mesela bir zayıf karınları o bence. Benim hoşuma giden bir durum. İleride pres yapan işte Lucescu'nun takımı Kiev, Lucescu'nun talimatıyla her zaman olduğu gibi defanstan top yapmaya çalışırken, top yaparak çıkmaya çalışırken birileri baskı yaparsa topu çıkarmakta zorlanıyorlar. İleriye vurmak zorunda kalıyorlar. Kaptırıyorlar. Topu bol bol taca falan atıyorlar. Abuk sabuk paslar yapıyorlar falan. Hani o defans hattı paslaşarak baskıdan kurtulmayı pek beceremiyor. Jorge Jesus'un da bütün oyun planı ileride rakip yani anlattım ya size daha önce iki tane stoper, o stoperlerin arasına giren defansif orta sahaya geri kalan 7 kişiyle ileriye hücuma çıkıyor. Hücumda topu kaybettikten sonra da ani kayıp sonrası hemen gegenpress yapıp topu almaya çalışıyor. Ana planı bu.
Şimdi bu ikisi birbiriyle çok güzel örtüşüyor yani. İleride pres yapan, 7 kişiyle pres yapan, topu hemen geri kazanmaya çalışan bir Jesus takımı, defanstan top çıkarmakta zorlanan, defanstan top çıkaracağım diye de ısrar eden Lucescu'nun takımına karşı bu şekilde pozisyon bulabiliriz. Bu güzel. Öte yandan Kiev'le alakalı hani beni korkutan, özellikle Kim Min Jae gittikten sonra beni korkutan şöyle bir durum var. Bakın, bir nevi Ukrayna milli takımıyla oynayacağız. Ukrayna milli takımının hani %60'ı 70'i falan Dinamo Kiev takımından. Ve ya evet işte hani o efsane Ukrayna milli takımları gördük. Çok formda bir Ukrayna milli takımı değil şu anki Ukrayna milli takımı. Zaten adamlar savaş halinde falan ama neticede Ukrayna milli takımı. Yani Kiev'in hali şu anda öyle. Atletik özellikleri son derece üstün bir takımla oynayacağız. Hani genç, atlet, milli takımda oynayan, uzun sürede bir arada oynayan falan bir takım karşımızdaki. Ve bu adamlar bazı şeyleri iyi yapıyorlar. Mesela son vuruşlarda çok iyi değiller benim gördüğüm kadarıyla, en azından şu seyrettiğim son 3-4 hazırlık maçında. Bitiricilikleri çok üst düzeyde değil. 4-2-3-1 gibi oynuyorlar genelde gördüğüm kadarıyla ve o üçlünün sağındaki solundaki adamlar sürekli olarak içeriye giriyor. Yani mesela Fenerbahçe'nin de son yıllarda yaptığı, biz de uzun süredir böyle klasik kanatlarla oynamıyoruz. Kanatlara koyduğumuz oyuncular içeriye kat ederek pozisyon yaratmaya çalışıyorlar. Yani o aklınıza gelsin. Hücum halinde çok hareketli bir Kiev. O ilerideki dörtlünün tamamı çok hareketli. Ve sağa sola açılıyorlar. Soldaki ve sağdaki adam da half space'leri, hani bek ve stoper arasındaki boşluğa kanalize oluyor. Şimdi bu beni niye korkuttu? Kim Min Jae varken defansta biraz daha içim rahat. Kim Min Jae yokken şimdi Serdar Aziz oynayacaksa ya, Serdar Aziz bu tip half space'e kaçan oyuncuları kaçırmasıyla bence meşhur. Kaçırıp sert fauller yapmasıyla meşhur. Hakemden çok korkuyorum diye tweet attım. Yani oraya da birazdan geleceğim maçla alakalı atmosfere. Serdar Aziz oynayacaksa eğer bu hareketli Kiev forvetinde işte o üçlünün sağından solundan half space'e araya kaçan oyuncuya yapılacak bir faulle başımız belaya girebilir. Attila Szalai çok beğendiğim bir adam. Kim Min Jae'ye kadar hızlı değil. Yavaş kalabiliyor. Araya arkasına kaçan adamlara müdahale etmekte zorlanabiliyor. Daha beteri. Şimdi Serdar Aziz ve Attila Szalai oynar diye umut ediyoruz, hepimiz tahmin ediyoruz ama bu ikili bir şekilde hazır değilse, Serdar Aziz henüz hazır değilse mesela ne olacak? Hani yeni transfer Willian Arao'nun stoperde de oynayabildiğini biliyoruz zaten. Hani adam sadece ve sadece defansif özellikleri ön plana çıkabilen bir adam, çıkan bir adam ve defansta stoper olarak da oynayabilen bir adam. Ama akıllara hemen daha birkaç sene öncesinden hani çok da canımızı sıkan, ısrarla stoperde oynatmaya çalışarak adamın da başını yaktık. Hani Jailson örneği geliyor. Son yıllarda Fenerbahçe'ye gelen en eli yüzü düzgün defansif orta sahalardan biriydi Jailson ve biz stoperde oynatmak ısrarı yüzünden adamı kaybettik. Adamı taraftarla arasını bozduk. Kalktı gitti adam da zaten. Şimdi Willian Arao zaten Fenerbahçe'ye gereken bir kısım Fenerbahçe taraftarının işte sosyal medyadaki abuk subuk bir negatif kampanyanın kurbanı olarak tepkisini alarak geldi. Şimdi ilk maçında stoper oynatmaya kalkarsak Arao'yu hani olur ya ve işte ters giderse işler çok kötü bir başlangıç olmuş olur. Hem Fenerbahçe için hem Willian Arao için hem Jorge Jesus için bundan korkuyorum. Novak falan stoper gibi bir delilik olur mu bilmiyorum. Hani bir şeyleri devşirmek zorunda kalırsak stoper bölgesinde hele bir de bütün bu Kim Min Jae'yi kaybettik ben de falan filan diye anlatırken sıkıntı yaşayabiliriz bu atlet Dinamo Kiev ileri dörtlüsüyle. Kim Min Jae ile alakalı bir de şu var bak. Jorge Jesus'un basın toplantısıyla alakalı dedim yani çok işte politik bilmem de düzgün kendini ve kulübe sıkıntıya sokacak hiçbir şey söylemiyor. Çok düzgün cevaplar veriyor falan ama arada bir Kim Min Jae muhabbeti var dedim. Şimdi Kim Min Jae sorusu soruldu. Bakın ben çok naif bir şekilde orada hocanın evet hani gidebileceğini bekliyorduk zaten. Buna göre çalışmalarımızı yapıyorduk. İşte B planımız hazır falan gibi bir şeyler söylemesini bekliyordum. Hani olaya hakimiz. Gitmesi muhtemeldi zaten en başından beri falan demesini bekliyordum ben. Ama mesela beni üzdüğü ve şaşırttığı kadar Jorge Jesus'u da üzmüş ve şaşırtmış Kim Min Jae. 3 gün önce böyle bir şey oldu. Evet planlarımız işte Kim Min Jae'nin pek çok özelliği var bizim için önemli olan falan falan dedi. Hani hoca bozulmuş. Hocanın planları alt üst olmuş. Bunu orada gösterdi bize hoca. Şimdi bakın ben diyorum ya hep Mart'tan Nisan'dan beri biliyoruz Kim Min Jae'nin gidebileceğini. Ama kalkıp da artık işte Fenerbahçe sezonu açtı, haftalar geçti. 6 tane hazırlık maçı oynandı. Hazırlık maçlarında hep Kim Min Jae ilk 11 çıktı falan. Dedim ben herhalde kalacak yani. Şimdi kalacak denen adam ve işte bütün defansif planını üzerine yaptığın adam ve hep anlatıp durduğum gibi Jesus sisteminde çok önemli olan bir adam böyle zıt diye gidiyor. İşte bir yandan istiyorum ki ben hani diyorum ya soruya böyle bir cevap bekliyordum diye. Hani olaya hakim olduğunu görmek istiyorum Fenerbahçe yönetiminin, Fenerbahçe hocasının, Fenerbahçe başkanının. Olaya hakim, işte planlı bir şekilde ilerliyor Fenerbahçe ve anlık gelişmelerle işte rüzgara kapılıp gitmiyor. Anlık gelişmelerle yönetilmiyor. Bunu düşünmek istiyorum. Ama maalesef Kim Min Jae olayında görüyoruz ki işte hani gideceği güne kadar Fenerbahçe'de Kim Min Jae'nin gideceğini düşünerek hiçbir plan program yapmamış. Ve ya bu bakın Kiev maçında da bizi büyük sıkıntıya sokacak. Ve önümüzdeki günlerde de bizi büyük sıkıntıya sokacak. Çünkü Kim Min Jae yerine düşünülen isimler, alternatifler. Bakın Jesus sisteminde ne kadar önemli olduğunu bir kenara bırakalım. Hep söylediğim gibi Jesus sisteminde Kim Min Jae'nin hızında ve Kim Min Jae'nin sertliğinde, defansif özelliklerinde adam çok önemli. Çünkü ileride baskı yapıyoruz. Bunu bir kenara bırak. Sadece oyuncu özellikleri, genel oyuncu özelliklerini düşündüğün zaman Kim Min Jae hava toplarında çok etkili. Değil mi? İtiraz edebilecek yok. Kim Min Jae defansta çok etkili, adam geçirmeyen bir adam. Çok sert bir adam. Etrafından dolaşmak, çalım atmak çok zor Kim Min Jae'nin. Kim Min Jae çok hızlı. Adamını kaçırdığı zaman da koşup yakalayabiliyor. Ters kademeye girebiliyor. Bir stoperde yani Çoğu stoperde görülmeyecek kadar hızlı bir adam. Reaksiyon hızı da çok yüksek. Kim Min Jae topla arası çok iyi olan, ayağı çok düzgün bir oyuncu. Pas yapabiliyor, oyun kurabiliyor, dribling yapabiliyor. Bakın bunların hepsini birden bulabileceğiniz stoper sayısı dünyada 2 tane 3 tane falan. Ve bizim alabileceğimiz stoperler arasında alacağız diye alternatif dolaşan isimler arasında ya hani hızlı ama pas veremiyor işte. Sert ama hızlı değil. İşte sert ve hızlı, ayağı da düzgün ama kafa toplarında zayıf. Yani her halükarda Kim Min Jae yerine alacağımız adam Kim Min Jae'nin biraz altında olacak. Bu genel olarak büyük bir sıkıntı. Keşke B planımızı biraz daha öncesinden hazırlamış olsa idik. Beni bu Jorge Jesus'un da Kim Min Jae'nin gitmesinden dolayı işte planlarım alt üst oldu, bozuldum, beklemiyordum, üzüldüm mesajını vermesi biraz üzdü. Biraz tadım kaçtı Fenerbahçe ile alakalı bu durumdan dolayı. Bir de şu var bak. Willian Arao geldi. İleri uca King geldi. İşte Pedro geldi geliyor, henüz daha gelmedi falan ama bak King geleli 3-4 gün oldu. Willian Arao geleli bir hafta oldu. Bu adamlar kadroda var. Biz bu adamları görmedik. Jesus bu adamları idmanda gördü. Yani bu hazırlık maçı planlamasında da bir sıkıntım var acaba diye düşünüyorum gayri ihtiyari. Biz son hazırlık maçımızla Kiev arasında bir 10 gün boşluk bıraktık. Ya bu 10 gün içerisinde hani Kiev maçından bir 5 gün önce falan bir hazırlık maçı daha yapılsaydı. Ya istiyorsan naklen yayınlama, kapalı kapılar ardında, duvarlar arkasında oynayan bir eli yüzü düzgün bir takımı getirip de bir hazırlık maçı yapsaydık da bu yeni gelen oyuncuları da hani idman maçında görmek, takım içerisinde A takım B takım falan diye görmektense rakibe karşı bir test etse idi keşke Jesus. Ne planlandı orada bilemiyorum. Hani hep durup durup bir bildiği vardır diyoruz. Bir bildiği vardır ama hani aklımda da hep şu soru var. Acaba hocanın istediği, yani hoca belki transferlerin bu kadar Willian Arao transferini, işte King transferini, neyse ileri uca yapılan transferlerin bu kadar gecikeceğini tahmin etmiyordu. Belki hazırlık maçları ona göre planlanmıştı. Hazırlık maçları oynandı, transferler sonra geldi. Ardından belki o hazırlık maçı yapmayı istedi hoca ama hazırlık maçı ayarlanamadı falan. Şimdi bunlar hep aklımda soru. Bizim bu 10 gün içerisinde bir hazırlık maçı daha yapmamız ve işte Arao'yu takımla birlikte oynatmamız, King'i ileride denememiz falan. Yani bir takımda 6 hazırlık maçı sonrası ufaktan bir sil baştan durum var. Kim Min-jae de gittikten sonra. Ve biz hiçbir hazırlık maçı yapmadık bu durumdan sonra. Yani önceki 6 maçta gördüğüm Fenerbahçe ile farklı bir Fenerbahçe olacak Kiev maçında. Nereye gider bu bilmiyorum. Bütün bu anlattıklarımla yani işte Kiev'in defanstan çıkarken top kaybetme zaafı var. İşte uzun süreli işte savaşta boğuşuyorlar bilmem ne falan filan, zaten bin türlü sıkıntıları var. Gol atacağımızı düşünüyorum ben.
Ama öte yandan Kim Min Jae'siz bir defans hattında, özellikle de Kim Min Jae arka arkaya son hazırlık maçlarında hep ilk 11 oynamış, bütün defansın gene bel kemiği olarak Kim Min Jae'yi hazırlamışsın falan. Şimdi Kim Min Jae yok. Defans oraya stopere kimi koyacağın belli değil. Fenerbahçe'nin de maalesef Kiev'e bol pozisyon verebileceğini tahmin ediyorum. Özellikle dediğim gibi aklınızda bulunsun bu. Bir duran topları da tehlikeli adamların. Enteresan kornerler falan kullanıyorlar. Böyle geriden koşarak hücum ettikleri korner organizasyonları falan var. Yani bol gollü bir maç olabilir, karşılıklı gol olabilir gibi geliyor bana. Her iki Kiev maçı da. Bir hafta içerisinde ne değişir önümüzdeki Kiev maçına kadar biraz daha derleyerek toparlanamaz bilmiyorum. İleri uçta ne oynayacak Fenerbahçe onu bilmiyoruz. Yani King'i nereye oturtacak? King'i oynatacak mı? Son hazırlık maçında çıkan ilk 11 Kim Min-jae haricinde o mu çıkar yoksa yeni gelen oyuncuları bir şekilde monte etmeye? Mesela bence Arao'yu oynatmaya çalışacaktır bir şekilde. Ya defansif orta sahada alındığı mevkide ya da stopere çekerek Arao'dan, çünkü hani deplasmanda oynuyorsun, Kiev'e karşı oynuyorsun. Defansif özelliği ön plana çıkan bir oyuncuyu oraya atmak isteyecektir kimde olmadıktan sonra gibi geliyor bana. Ama bakalım göreceğiz. Keşke bir hazırlık maçı yapsaydık. Şimdi maç için Polonya'ya gitti Fenerbahçe. Görüntüleri hepiniz gördünüz muhtemelen. Polonya polisinin ya da işte nedir o gümrük memurlarının, havaalanı memurlarının neyse abuk subuk uygulaması. Yani sıradan turiste yapılan uygulama gibi tek tek bütün oyunculardan parmak izi almalar bilmem neler falan böyle bir saat falan bekletilmiş Fenerbahçe oyuncuları. Yani burada bir Polonya polisinin mi işgüzarlığı var? Dinamo Kiev tarafından gelen bir hani bir ufak psikolojik oyunlar, akıl oyunları falan mı oynanıyor? Bunu bilemiyorum tabii ki. Ama genel olarak zaten şu kura çekildiğinden beri şöyle bir rahatsızlığım var. Bunu birkaç defa yazdım, tweet attım bununla alakalı. Çok saçma sapan, hiç sevmediğim bir atmosfer içerisindeyiz. Hiç sevmediğim bir kura tipi. Yani Kiev'i elesen, ya eleyeceksin tabii ki. Adamlar savaşla uğraşıyor deneyecek. Kimse aferin demeyecek sana. İki maçta 5 atsan bile bir şey değişmeyecek. Kazara elensen bu defa yuh oha olan adamlar bir yıldır hazır şey yapamıyor. Resmi maç yapamıyor. Bu adamla elendin denecek. Şimdi bu bir. İki. Ukrayna-Rusya savaşı yüzünden böyle dünyada haklı nedenlere de dayanan bir Ukrayna sempatisi oldu. Ama bu Ukrayna sempatisi saçma sapan yerlere gidiyor. Ukrayna sempatisi de Rus nefreti de saçma sapan yerlere gidiyor. Hani Rus yönetmenleri bilmem neleri, Rus sanatçıları, Rus sporcuları falan aforoz ediyorlar. Rus bilim adamlarını, akademisyenleri aforoz ediyorlar. Sanki onlar savaşıyormuş gibi. Öte yandan da Ukraynalılara ne varsa vermeye çalışıyorlar. Yani müzik yarışması oluyor, Ukraynalılar kazanıyor. İşte film bilmem nesi oluyor, Ukraynalı yönetmene veriyorlar. Hani her türlü ödülle Ukraynalılara sürekli oradan bir kahramanlık hikayesi. İşte hani savaş altında ezilen, çok zorlu anlar yaşayan Ukrayna halkına falan böyle bir destek halleri. Şimdi şöyle bir hava var. Bizim dışımızda, Fenerbahçe'nin dışında, bir kısım Türk taraftarların, Türk insanının dışında bütün dünya Ukrayna takımını Şampiyonlar Ligi'nde görmek istiyor.
Herkes oradan bir kahramanlık hikayesi yaratmaya çalışıyor. Böyle bir sempati var. Şimdi bu sempati yüzünden de mesela Polonyalılardan bir nefret görüyor olabiliriz. Zaten hani Avrupa'nın ırkçılığıyla tanınan, dinciliği, dinci yobazlığıyla ve ırkçılığıyla tanınan milletlerinden biridir Polonyalılar. Hani bir Türk antipatisi de var belki, bilmiyorum. Ama onun dışında sanki böyle bir Kiev kazansın istiyor onlar da falan. Yani şimdi aynı şeyi tersten biz yapıyor olsak, mesela ilk maç Kadıköy'de olsaydı ve Kiev takımı geldiğinde biz 45 dakika bir saat işte parmak izi alacağız, tek tek bakacağız bilmem ne falan yapsaydık bütün dünyada haber olurdu muhtemelen. Ya utanmıyor musunuz bu adam da bunu yapmaya falan diye. Şimdi böyle saçma bir atmosfer var. Muhtemelen bunun tam tersine ikinci maçta biz onları çiçeklerle karşılayacağız. Localarda oturtacağız, ağırlayacağız, yemeğe çıkartacağız. Ukraynalı kardeşlerimizle birlikteyiz falan diye mesajlar vereceğiz falan. Böyle pamuklara sarıp sarmalayacağız falan. Yani bu hiç sevmediğim ortamlar bunlar. Umuyorum ki maç sadece yani Fenerbahçe'nin adam gibi motive olduğu ve sadece futbolun oynandığı bir maç olur. Ben bu sempati işinin hani UEFA'nın da Ukrayna üzerinden bir kahramanlık hikayesi yazmaya sempatik baktığını düşündüğüm için mesela hakem faciası da bekliyorum ben. Yani ikinci bir Ivan Babek faciasıyla karşılaşırsak hiç şaşırmayacağım. Şimdi bütün bunlar bir araya gelirse hani Serdar Aziz'den korkuyorum, ikinci bir hakem Ivan Babek faciası işte falan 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 derken korktuğum şeyler var. Bakalım yani inşallah hayırlısı olur. Hayırlısı olur ve umarım işte Osayi Ferdi'nin başta çok çok iyi oynadığı, stoperlerine yardımcı olduğu, ara bu half space'leri kapattığı, rakibe pozisyon vermediği, orta sahada sağlam basabildiğimiz, sertliğe sert bir şekilde, çünkü sert oynayacaklar, sert oynuyorlar. Aynı sertlikle cevap verebildiğimiz, hücumda top kapıp da aradan direkt rakibi delebildiğimiz ve bol gol attığımız bir maç seyrederiz. İnşallah ilk maçtan düzgün bir skorla döneriz. Maçtan sonra da zaten maçı yorumlayarak sizlerin karşısında olacağım. Görüşmek üzere.